Kudüs ve Mekke, dünyanın en çok hikayesi olan şehirlerinden ikisidir. Her biri, tarihin gidişatını değiştiren çok zengin tarihi olaylara sahne olmuştur. Kudüs, İsrail ve Filistin'in orta yaylasında bulunan bir şehirdir. Binlerce yıldır insan uygarlığının önemli bir merkezi olmuştur. Şanlı geçmişinde Kral Davut'un başkenti ve Kral Süleyman'ın mabedi olması gibi olaylar vardır. Babillilerden Romalılara kadar sayısız işgale tanık olmuştur. Kudüs'ün tarihi, fetihler, yıkımlar ve yeniden doğuşlarla dolu katmanlı bir hikayedir. Her dönem, bu kutsal topraklarda silinmez bir iz bırakmıştır. Mekke ise, bugünkü Suudi Arabistan'ın Hicaz bölgesinde yer alır. İslamiyet gelmeden çok önce bile hareketli bir ticaret merkeziydi. Tarihi önemi, Peygamber Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem miladi beş yüz yetmiş yılında doğumuyla daha da artmıştır. Mekke'nin tek tanrılı bir ibadet merkezine dönüşmesi, Peygamber Efendimizin vahiy alması ve ardından Arap Yarımadası'nın İslamiyet altında birleşmesiyle başlamıştır. Şehir, dünyanın dört bir yanındaki Müslümanların namaz kılarken yöneldiği küp şeklindeki Kabe'ye ev sahipliği yapar. Her yıl milyonlarca hacı için bir çekim merkezidir. Her iki şehirde çeşitli imparatorluklar ve inançlar tarafından hem çekişme konusu olmuş hem de saygı görmüştür. Kudüs, dini önemi nedeniyle Haçlı seferleri gibi çatışmaların tam ortasında kalmıştır. Mekke ise zorlu çöl şartları sayesinde dışarıdan gelen fetihlerden büyük ölçüde korunmuş olsa da, yüzyıllar boyunca kendi içinde bazı anlaşmazlıklar ve yönetim değişiklikleri yaşamıştır. Bu iki şehir, birlikte, insanlık tarihinin sayfalarına kazınmış manevi bir öneme sahip bir hikaye oluşturur. Onların hikayeleri din ve kültür aracılığıyla birbirine bağlıdır. Bu şehirlerin manevi kaleler olarak yükselişi, kendi kendine olmamıştır. İmparatorlukların yükselip battığı, dinlerin yayıldığı ve yeni fikirlerin doğduğu, daha geniş sosyal ve siyasi olayların bir parçasıydılar. Kudüs ve Mekke aralarındaki coğrafi uzaklığa rağmen, peygamberlerin tarihi anlatıları ve bu kutsal mekanlardan çıkan ilahi öğretilerle birbirine bağlanmıştır. Kudüs, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet'in dini düşüncesinde çok özel bir yere sahiptir. Yahudiler için birinci ve ikinci mabedin bulunduğu yerdir. İkinci mabet, miladi yetmiş yılında Romalılar tarafından yıkılmıştır. İkinci mabetten kalan ağlama duvarı, Yahudi inancının ve manevi bir vatan özleminin güçlü bir sembolü olmaya devam etmektedir.
Kudüs'ün adı Yahudi kutsal metinlerinde Kral Davut'un krallığını kurduğu şehir olarak da geçer ve Yahudilerin dua ve hac için merkezidir. Hristiyanlıkta Kudüs, Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği ve yeniden dirildiği şehirdir. Bu olaylar Hristiyan inancının temelini oluşturur. Eski şehirde bulunan Kutsal Kabir Kilisesi, Hristiyanlığın en kutsal yerlerinden biridir. Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmeye giderken yürüdüğüne inanılan Çile yolunda yürüyen sayısız hacıyı kendine çeker. Yeni Ahit'teki anlatılar, Kudüs'ün sokakları ve çevresiyle derinden bağlantılıdır. Bu da onu dünya genelindeki Hristiyanlar için manevi bir merkez yapar. Müslümanlar için Kudüs, İslam'ın üçüncü en kutsal mekanı olan Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yer olarak büyük saygı görür. Peygamber Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Kudüs'e götürüldüğü ve sonra göğe yükseldiği gece yolculuğu olan İsra ve Miraç ile ilişkilendirilir. Bu olay, Kudüs'ün manevi önemini vurgular ve onu daha geniş İslami hikayeye bağlar. Şehrin manevi ve tarihi hikayelerinin birleşimi, onu hem dini saygının hem de ne yazık ki anlaşmazlıkların bir merkezi haline getirmiştir. Kudüs'ün dini önemi, fiziki sınırlarının ötesine geçer ve milyonlarca insanın manevi dünyasında yer edinir. İbrahimi dinlerin her biri, şehre kendine has bir şekilde değer verir, onu ilahi buluşmaların, peygamberlik geleneklerinin ve ahiret umutlarının mekanı olarak görür. Ancak, bu ortak saygı, her bir geleneğin şehirle olan bağını korumaya ve bir arada yaşamanın zorluklarını aşmaya çalışmasıyla, karmaşık dinler arası ilişkilere de yol açmıştır. Mekke'nin, İslam'ın manevi kalbi olarak konumu eşsizdir. Peygamber Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğum yeri ve İslam inancının beşiğidir. İslamiyet'ten önce Mekke, Kabe'de birçok putun bulunduğu çok tanrılı bir merkezdi. Peygamber Efendimizin vahiy alması ve ardından tek tanrılı inanca geçilmesi çok önemli bir değişimi başlattı. Şehir, Kabe'nin odak noktası olduğu, tek bir Allah'a birliği ve teslimiyeti simgeleyen İslam'ın manevi merkezi haline geldi. İslam'ın beş şartından biri olan yıllık hac ibadeti, Mekke'nin manevi çekim gücünün bir göstergesidir.
Her yıl milyonlarca Müslüman bu kutsal şehirde toplanır ve Kabe'yi inşa ettiğine inanılan Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail zamanından kalma ibadetleri yerine getirir. Hac, kültürel ve coğrafi sınırları aşan, dünya çapındaki Müslümanlar arasındaki manevi bağı güçlendiren derin bir ibadet ve toplumsal birliktelik eylemidir. Mekke'nin manevi bir merkez olarak rolü, Peygamber Efendimizin önderliğinde Arap Yarımadası'nı İslam bayrağı altında birleştiren ilk Müslümanların çabalarıyla pekişti. Şehrin önemi, kutsallığını ve haccın değerini vurgulayan Kur'an ve hadislerdeki yeriyle daha da sağlamlaşmıştır. Mekke'nin dini ve tarihi mirası, Müslümanlara ilham vermeye ve yol göstermeye devam ederek onları inançlarına ve köklerine daha çok yaklaştırır. Mekke'ye yapılan manevi yolculuk, ister hac ister umre yoluyla olsun, eşitlik, alçakgönüllülük ve Allah'a bağlılık ilkelerini içinde barındırır. Bu, insanı değiştiren, Yüce Yaradan ile derin bir bağ kurmayı sağlayan ve İslam'ın değerlerini ve öğretilerini güçlendiren bir deneyimdir. Mekke'de yerine getirilen ibadetler, Müslümanlar arasındaki ortak manevi mirasın güçlü bir hatırlatıcısıdır. Bu miras, zaman ve mekanın ötesine geçerek inananları ortak bir manevi huzur arayışında birleştirir. Kudüs'ten Mekke'ye manevi yolculuk, İsra ve Miraç gece yolculuğu ile simgelenen, İslami gelenekte derin bir yere sahiptir. Müslümanlar tarafından her yıl anılan bu olay, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, Mescid-i Aksa'dan göklere yaptığı mucizevi yolculuğu hatırlatır. Bu iki kutsal şehir arasındaki manevi bağı vurgular ve farklı topraklarda, farklı halklar arasında peygamberlik görevinin sürekliliğini gösterir. Günümüzde bu manevi yolculuk, birçok insan için birlik ve inancın bir sembolü olarak anlam taşır. Modern dünyanın karmaşıklığı ve zorlukları, insanları sık sık manevi arayışlarda huzur ve anlam bulmaya iter. Kudüs'ten Mekke'ye yolculuk, içsel bir değişim ve ilahi hakikati arama yolculuğunun bir simgesi gibidir. İnsanlara fiziksel ve manevi engelleri aşmaları için ilham verir, küresel bir manevi birliktelik duygusunu güçlendirir. Bu manevi yolculuğun önemi, dinler arası konuşma ve anlayışa da katkıda bulunur. Ayrılıkların ve anlaşmazlıkların olduğu bir dünyada, ortak peygamberlik mirasının hikayeleri, karşılıklı saygı ve işbirliği için bir zemin oluşturur.
Farklı inançların birbirine bağlı tarihlerini ve manevi amaçlarını anlayarak, insanlar ve toplumlar barış ve uzlaşma için çalışabilir, insan hayatını zenginleştiren farklılıkları kucaklayabilirler. Kısacası, Kudüs'ten Mekke'ye yolculuk sadece tarihi ya da dini bir hikaye değil, manevi dünyamızı şekillendirmeye devam eden canlı bir gelenektir. İnsanları kendi inanç yolculuklarına çıkmaya, Yüce Yaradan'la ve birbirleriyle bağ kurmaya çağırır. Bu yolculuk aracılığıyla umut, birlik ve ilahi sevginin ölümsüz mesajları milyonlarca insana ilham vermeye ve yol göstermeye devam eder. Bu da onu sürekli değişen dünyamızda manevi bir rehber yapar.